Fevkalade bir karar olmuş. Başbakan vicdanlı adammış. Tarihleri yaver gitti diyelim Miralay. Ne kadar serinkanlısınız albay. Sevinmeyi mi unuttunuz? Yoksa neşenizi mi belli etmek istemezsiniz? Pek anlayamadım. Her şeyi anlamanız icap etmez <gülüyor> Miralay. <gülüyor> Hayrola bir rahatsızlığınız mı var? Romatizma. Romatizma, sen bilirsin. Çocukluktan beri vurur bana. Bilerim. Ben de sana çocukluğundan beri hareket ettim. Sen de beni dinlemezsin. Ya, sana müstakil. <laughs> <laughs> ...serbestsin, gidebilirsin. Lakin... ...seni ya da arkadaşlarını... ...kızımın etrafında bir kez daha görürsen... ...veya birlikte bir iş çevirirseniz, seni zindana atmam... ...başka türlü hesaplaşırız. Albay. Kızınızı benden iyi tanırsınız. İlhali'nin bildiğini okuyacaktır. Ben sana son bir kez daha söyleyeyim de. Seni ya da arkadaşlarını kızımla birlikte görürsem... ...Yunan ordusuna mukavemet ederseniz... ...bildiri yazarsanız, dağıtırsanız... ...her şeyden evvela seni mesul tutarım. Bunu bil. Hadi çık şimdi. Senin aklı almıyor. Hilal'in sizin gibi bir babası olmasın. Hayret. Çık <laughs> Görüşmek üzere parikari. Görüşeceğiz. Hesabını vereceksin yaptıklarının. Allah Allah Mehmet kardeşlik serbest bırakılmış. Başbakan Benzer emriyle. <gülüyor> <gülüyor> Kurtuldular değil mi? Ee, yanlış anlamadım. ilerle Mehmet kardeş çıkarıyorlar öyle mi? Yanlış anlamışsın. Seni Yulalılara verirsek bırakacaklarmış Hilal ve Mehmet kardeş. Nasıl? <laughs> <laughs> Toplanın, lazım, Eğer yana duyuralım. Herkes bilsin, sesimizin ne kadar kudretli çıktığını. Al bilsin ki bir daha hiç sorsamaz. E, İddia mı be ya? İzmir! Duydun mu birer, evlatların geldi. Emi de sadece İlahi'yle Mehmet değil direnen bütün evlatların gelir buna. Gönül. Başbakan ricamı geri çevirdi demiştin. Öyleydi. Fikri değişmiş demek ki. Saldın mı çocukları peki? Evet Veronica. Salındılar. Müsaade edersen meşgulüm. Doğru olanı yaptın. Bence. Bu defa sana teşekkür etmeye geldim. Lokman'dan. Leon nerede? Karargahta gören olmamış senin. Vasili, Leon nerede? Ha? Vasili. Sana bir soru sordum. Leo nerede? Ver amca, ben hallederim. Sen dışarıda çocuklara sofrayı kurdur. Ben yediririm. <laughs> Acıktın mı Teğmen? Ha? Öldürmeden iyice besleyeyim diyorsun ha Esref. Aç bakalım ağzını. Ne elde edeceksin sen beni kaçırıp? Babam benim için kılını kıpırdatmaz. Paşam. Vasili idamı durdurmuş. Hükümlüleri serbest bırakmış. <laughs> İyi çık. Babana haksızlık et. Gördün mü bak senin için idamı durdurmuş. Siz... ...benim bunun için mi kaçırdınız? Hilal'le Mehmet'i kurtarmak için mi kaçırdınız beni? Sizin için önemsiz iki Türk genci için niye böyle bir risk aldınız? Her riskin bir karşılığı vardır. Hakkımız olanı biz de alırız elbet. Bunu sizin yanınıza bırakmaz. İcap ederse beni gözden çıkarır ama size boyun eğmez. Göreceğiz bakalım. İstemez. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.